Merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet, vatandaşlık videolarına birlikte startı veriyoruz. Kitabımız önümüzde, gözünüz kulağınız bende. Bu yolculukta sizlerle birlikte vatandaşlığı birlikte yürüteceğiz. Hadi bakalım, su gibi geçsin, bol faydalı olsun. İlk ünitemiz tanıtım dersinde söylemiştim, vatandaşlıkta temel hukuk kavramları. İlk başlığımızda sosyal hayatı düzenleyen kurallar. Sosyal hayat. Hmm. Aslında insanın olduğu her yer bizim için nedir? Bir sosyal alan, bir sosyal ortamdır. Ve bu sosyal alanların düzene, kurala ihtiyacı vardır. Elbette düzen deyince, kural deyince ilk akla gelen hukuk kurallarıdır. Şüphesiz hukuk kuralları düzen sağlama konusunda oldukça etkilidir. Ama bizleri o sosyal ortamda bir arada tutan, başkaca etkilendiğimiz, sosyal hayatta düzen sağlayan kurallar da vardır. Acaba hukuk dışında sosyal hayatı düzenleyen kurallar neler? Sevgili arkadaşlar, sosyal hayatı düzenleyen kurallar, ahlak kuralları, görgü kuralları, din kuralları, örf adet ve hukuk kuralları olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu beş tane kuralı ismen bilmek bile şu tarz sorular için önemli. Eğer bizden bir soruda sosyal hayatı düzenleyen kural isteniyorsa cevabınız bu beş kuraldan biri olmalı. Bunun dışında verilenler size tanıdık gelse de askeri kurallar gibi, piyasa kuralları, fizik kuralları gibi diyeceksiniz ki bu kurallar evet olabilir ama soru benden sosyal düzen kuralı istiyor. Sosyal hayatı düzenleyen kurallar bunlardır. Bu kuralların ortak noktası şüphesiz başlıkta da belirtildiği gibi bizim sosyal hayatımızı düzene sokmak. Dolayısıyla bunlar birbirleriyle çok fazla çelişmez. Birinin yap dediğini diğerleri de yap der. Biri yapma diyorsa diğerleri de yapma der. Çünkü yürüdükleri yol düzen sağlama. Peki biz bunları nasıl ayırt edeceğiz? Örnekler noktasında birçoğunun birbirine çok benzediğini ve karıştırıldığını görürsünüz. Ancak tanımlar nettir ve bilinmesi gerekir. Nasıl ayıracağım? Bakın, ahlak kurallarında da, görgü kurallarında da, örf adet kurallarında da davranış kelimesi geçer. Ama biz bir soruda tek başına davranış kelimesinin altını çizerek hangi sosyal düzen kuralı sorduğunu bulamayız. Peki nasıl bulacağız? Gelin birlikte inceleyelim. Ahlak kuralları.
Ahlak kuralları toplumda bizlerin iyi, kötü davranışları ile ilgilidir. Bakın iyi, kötü ne geçti? Bakın bir davranış geçti. Tabii biz bu iyi ve kötü davranışları her zaman ve sadece başkalarına karşı yapmayız. Bizim kendimize karşı da sorumlu olduğumuz iyi ya da kötü davranışlar vardır. O yüzden ahlak kuralları, objektif ahlak kuralları, subjektif ahlak kuralları olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bakın çıkış noktası iyi kötü davranışlar. Başkalarına mı, kendi nefsimize mi? Objektif, subjektif ayrımı burada karşımıza çıkıyor. Objektif, objektif ona yani başkalarına karşı. Subjektif, subjektif sana yani kişinin kendi nefsine karşı olan iyi ya da kötü davranışlar. Çok basit bakın. İşte otobüste ihtiyacı olan birine yer vermek, başkasına yer verdin, ona yer verdin, objektif. İyi insan olmak, kötü hisler beslememek, bunlar ise seninle kendi nefsinle alakalı subjektif ahlak kuralı. Demek ki ahlak kuralında iyi kötü davranışlar var, objektif ve subjektif ayrımı var. Gelelim görgü kurallarına. Dikkat edin. Görgü kurallarında da yine bakın az önce belirttim, davranış kelimesi geçti. Ancak buradaki davranış olay davranış örüntüsü. Olay davranış. Toplumda bir olay karşısında yöneldiğimiz ortak davranışlara biz görgü kuralı diyoruz. Mesela bayram olayı karşısında gözlem yapın. Toplumun yöneldiği ortak davranış bayram ziyareti, el öpme. Bu bir görgü kuralıdır. Düğün olayı karşısında toplumun gözlem yaptığınızda gördüğünüz ortak davranış takı takmak, görgü kuralı. İşte doğum yapan birine göz aydınına gitmek, restoranda yemek yerken çatal bıçak kullanmak, bunlar bu olaylar karşısında sergilediğimiz ortak davranışlardır. Görgü kurallarının diğer bir adı da size burada ipucu verebilir. Adab-ı muaşeret kuralları. Adab, nerede ne yapmam gerektiğiyle alakalı. O halde görgü kurallarında da anahtar kelime bir olay karşısında davranış. Ahlakta neydi? İyi kötü davranış, görgüde olay davranış örüntüsü var. Örf ve adette de dikkat edin. Davranış kelimesi geçiyor ancak burada da bu sefer devamlı ve tekrarlanan davranışlar geçiyor. Gelenek, görenekler, işte kız isteme, asker uğurlama, gelin alma. Ben Bursalıyım mesela, videolarda çok vurgulayacağım. En başta söyleyeyim de alışmış olun. Bursa'da mesela kına gecelerinde tavuk alma diye bir şey vardır. Kına bittikten sonra kız evi erkek evine gider falan. Sizin de bulunduğunuz bölgelerde mutlaka böyle gelenek ve görenekler vardır. Bunlar işte devam eden, tekrar eden davranışlardır. Bakın hem ahlakta hem görgüde hem de örf adette davranış geçti mi geçti. Ama biz net olarak artık sorularda ayırabiliriz. Bir soruda iyi kötü başkalarına ya da kendimize karşı davranış derse Ahlak. Bir olay karşısında toplumun yöneldiği ortak davranış derse görgü, bravo. Toplumda devam eden, tekrar eden davranış derse burada da örf ve adeti düşünebilirsiniz. Sosyal hayatı düzenleyen kurallardan bir diğeri din kuralları. Şüphesiz din kuralları da toplumda düzen sağlama konusunda oldukça etkili. Din kurallarında da aynı ahlak kurallarındaki gibi bir ikili ayrım var. Ahlak kurallarında objektif ve subjektifti. Din kurallarında ise uhrevi din kuralları ve dünyevi din kuralları. Sanıyorum burada uhrevi, dünyevi üç aşağı beş yukarı böyle gelişten çıkartabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi işte dünya hayatı ile ilgilidir. Bir tanesi ahiret hayatı ile ilgilidir. Sanıyorum açık. Uhrevi ahiret hayatı ile ilgilidir. Yani kul ile Allah arasındadır. Dünyevi ise dünya hayatı ile ilgilidir. Kul ile kul arasındadır. Mesela İslam dininde bir şartlar vardır. Namaz kılmak, oruç tutmak. Bunlar nedir? Bunlar inandığımız ahiret hayatı için yerine getirdiğimiz davranışlardır. Uhrevi din kuralıdır bunlar. Kul ile Allah arasında. Yalan söylememek kul ile kul arasındadır, dünyevidir. Burada şunu yapmayın, karışır. Ee, öğrenci diyor ki hocam düşündüm, yalan söylememek dünyevi dediniz ama yalan söylemedim, sevap, ahiret, oradan cennet dersen çorba olur. Çok net bir ayrım var. İşte İslam'ın şartları burada uhrevidir diye aklınızda tutabilirsiniz. Arkadaşlar sosyal hayatı düzenleyen kurallar bakın çok zor değil, değil mi? Gayet nereleri nasıl bilmeniz gerektiğini görürseniz kolay bir şekilde temel hukuk bu şekilde birlikte akacak. Şimdi acaba neden hukuk kurallarını en sona bırakmış olabilirim? Ahlak kurallarından bahsettim, görgü, din, örf, adet. Hukuk kuralları da sosyal hayat düzenleyen kurallar ama en son bahsetmeye uygun gördüm. Bunun nedeni ne olabilir? Sınıflarda da soruyorum, birçok cevap alıyorum. Sizin de şu an aklınızdan geçen cevaplar mutlaka vardır. Bazı öğrenciler der ki hocam çünkü yazılıdır. Hmm. Çünkü daha caydırıcıdır. Çünkü yerine getirilmediğinde karşılaşılan tepki farklıdır. Bu cevaplar benim için muazzam. Hukuk kurallarını en sona bıraktık çünkü. Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte işte şu örnekleri verebiliriz. Toplu taşıma araçlarını kullanıyorsunuz mesela. Türkiye'de hangi bölgede yaşarsanız yaşayın değişmez. Toplu taşıma araçlarında en büyük sıkıntı yer verme meselesidir. Aslında her zaman yaşlılara değil, onlara vereceğiz saygımız sonsuz. Ama ihtiyacı olan bir çocuk, bir erkek de olabilir. İhtiyacı olan birine otobüste yer vermediniz. Diğer yolcular tarafından bir tepkiyle karşılaşır mısınız? Bir düşünün bakalım.
O cıkcıklar değil mi? Ya da şöyle dönüp bakıyor. Ya da günden dönen teyze rugan çantasıyla seni cama cama ittiriyor. Yani yer vereydin daha iyiydi. Böyle büzülüyorsun. Demek ki ben otobüste ihtiyacı olan birine yer vermezsem bir tepkiyle karşılaşıyorum. Güzel. Düğüne gittiniz, takı takmadınız. Acaba bir tepkiyle karşılaşır mısınız? Hani ateşlerde yan daha iyi. Tabii ki karşılaşırsın. Ne diyor? Ben onun iki oğluna da çeyrek taktım. O benim ilk mürvetim kızım gram takmış. Bakın bu bir tepkidir. Ne yapıyor? Ayıplıyor seni. Ve takı bizde önemli. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Takı bizde kayıt altında. Kayıt altında izleniyor. Hadi diyelim ki çözdün işi, böyle kameraya sırtını döndün göstermiyorsun falan ama sağlı sollu takı timleri var. O baldızdır, görümcedir, o iğne tutanlar iğne tutmak için orada değil. Neden orada? Envantere kayıt ediyor kim ne taktı diye. Şaka bir yana görgü kurallarına bakın aykırı olduğunu söylüyor. Bir tepki var yani. Ya da bir restoranda eliyle yemek yiyen birini gördüğünüzde bakın bir şey söylemek zorunda değilsiniz her zaman. Dönüp şu masaya bakmanız da bir tepkidir. Bir erkek cumaya gitmediğinde annesi diyor ki iki hafta geçti, bu üçüncü cuma, cumaya gitmedim vallahi yanacaksın. Bak bu da bir tepkidir. Peki aracınızla kırmızı ışıkta geçtiniz, trafik polisi durdurdu. Hiç öyle ne ayıp falan demez, muhatap olmaz. Çıkardı, yazdı, geçti. Bu da bir tepkidir. Şimdi verdiğim bu örnekleri bir düşünün bakalım. Gördüğünüz gibi bu örneklerin hepsinde eğer o kurallara uymazsanız bir tepkiyle karşılaştığınızı gördünüz. Cık cık da bir tepkidir. İşte e, yanacaksın da bir tepkidir. Dönüp bakmak da bir tepkidir. Dedikodu, ayıplama, küçük görme, bu da bir tepkidir. Yani sosyal hayatı düzenleyen kurallara uymazsan, hepsinden örnek vermeye çalıştım, bir tepkiyle karşılaşırsın. Biz buna gelin tepki demeyelim. Bunun bir adı var hukukta. Nedir? Bravo. Bravo, bravo. Yaptırım. Bravo. O zaman şöyle bir tanım yapabilir miyim? Sosyal hayatı düzenleyen kurallara, bak beşine de uyulmadığında bir tepkiyle karşılaşıyor muyum? Evet. Buna ne deniyormuş? Yaptırım. Hatta bir ismi daha var. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Müeyyide. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? Benim verdiğim örneklerde bir tanesi diğerlerinden farklıydı. Hangisi? Trafik polisi örneği. Bravo. Ha, işte orada ben aslında trafik polisiyle değil devletle muhatabım. Çünkü bir hukuk kuralına uymadın. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Sosyal hayatı düzenleyen kuralların hepsinde, bakın hepsinde Şurada bir ne vardır? Eğer bu kurallara uymazsanız tepkiyle karşılaşırsınız. Ama biz ona tepki demeyecektik. Ne diyecektik? Yaptırım. Bak önce bu tablodan görün istiyorum. Gerisini hallederiz kolay. Yaptırım. Hepsinde var. Ama bir kuralın yaptırımı diğerlerinden farklıydı. Hangisi hukuk kuralı? Bravo. Hukuk kuralının yaptırımı maddidir. Bravo. Diğer kuralların yaptırımı ise manevidir. Buradan çıkacak sonuç şu olmasın. Öğrenci bunu gördükten sonra diyor ki ha tamam, hukuk kurallarının yaptırımı var, diğerlerininki yok. Hayır, ben öyle bir şey demedim. Bütün sosyal düzen kurallarının yaptırımı var. Hukuk kurallarınınki maddi, diğerlerininki manevi yaptırım. Hepsinin yaptırımı var. Yani manevi yaptırımı, ay manevi yap demeyin sakın. Bütün sosyal düzen kurallarının yaptırımı var, nokta. Hukukun ki evet maddidir, arkasında devlet otoritesi vardır ama diğer kurallarda da yaptırım vardır. O da manevi yaptırım olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi yaptırım türlerinde bakın maddi, manevi yaptırımı gördük. Hemen yaptırım ya da diğer adıyla müeyyidenin tanımını az önce siz yapmıştınız. Hiç sayfaya bakmadan, bravo. Burada da zaten kitabın içerisinde tanımı var. Sosyal hayatı düzenleyen kurallara, o beş kuraldan bahsediyor. Uyulmadığında karşılaşılan tepkiye ne diyecekmişiz? Yaptırım, diğer adıyla müeyyide. İkiye ayrılıyor. Maddi yaptırım, manevi yaptırım. Maddi yaptırım hukuk kurallarında, manevi yaptırım ise diğerlerinde. Yani ahlak, görgü, din ve örf adette karşımıza çıkıyor. Bakın burada bir yine örnek soru var. Kitap içerisinde kitap çok dolu zaten. Masanızın üzerinde kitap var. İncelediğinizde göreceksiniz. E, bolca örnekleme yapmaya çalıştım. Kitabın sonunda da zaten yüz soruyla e, vatandaşlığı genel tekrarla e, videosunu da çekeceğim sizlere onun. E, o kitaptan hem soruları çözerek hem de videosunu dinleyerek yüz soruda ne yaptık bütün videolar boyunca onu da görmüş olacağız. Yine burada e, bir sorumuz var. Sosyal hayat düzenleyen kurallara uyulmadığında karşılaşılan tepki hangisidir? Bu soruyu e, şundan dolayı e, kitapta yer verdim. Mesela şöyle düşünün, şu an bilgi sahibisiniz ama bunları konuşmadan önce ben size sosyal hayatı düzenleyen kurallara uyulmadığında e, karşılaşılan tepki nedir deseydim ceza diyor mesela birçok öğrenci ya da burada şıklarda cezayı görünce cezayı işaretliyor. Şöyle bir algı var, bir kural var ve bu kurala uymazsan ceza ile karşılaşırsın. Sen de mi uymadın? Hmm, sana da ceza. Oysa ceza yaptırım türlerinden sadece bir tanesidir. Burada soru sosyal hayatı düzenleyen kuralların hepsine Uyulmadığında karşılaşılan tepki nedir diye soruyor. Yaptırım, ama bir de diğer adını verdiğinde soru bir tık daha zorlaşıyor. Ama size zor soru ne yapar? Kolay bir şekilde buna müeyyide dediğinizi duyar gibi. Sevgili arkadaşlar, beş sosyal düzen kuralı. Ahlak, görgü, din, örf, adet, hukuk. Bunları tanımları sorulursa ayırt edeceğim anahtar kelimeler. İyi kötü davranış, ahlak başkalarına ya da kendime. Olay davranış, görgü, devam eden tekrar eden davranış, örf ve adet. Uhrevi dünyevi ayrımı, din kuralı. Bütün kuralların yaptırımı vardır. Ancak hukuk kurallarının yaptırımı maddidir. Mesela şöyle bir soru sorayım size. Öncüllü bir soru düşünün. Üç tane öncül var. Maddi yaptırım, manevi yaptırım ve yazılı olması. Bunlardan hangisi ya da hangileri hukuk kurallarını diğer kurallardan ayırır? Maddi yaptırım, manevi yazılı olması. Hukuk kurallarını diğerlerinden ayırır. Şimdi böyle bir soruda öğrenciler manevi yaptırımı zaten eliyorlar. Diyorlar ki manevi yaptırımla hukuk yan yana gelmez. Ama e, yazılı olmasını da alıyorlar haklı olarak. E, diyor ki öğrenci, hocam hukuk kuralları yazılı değil mi? Elbette, ama sadece hukuk kuralları yazılı değil. Din kurallarında da bizim kaynağımız nedir? Kutsal kitaplardır. O da yazılı. Hatta bazen görgü kurallarında da yazı görürsünüz. Çimlere basmayın, hamilelere yer verin gibi. Bakın örnekler değişebilir, öncüller değişebilir. Biz şunu bileceğiz. Hukuk kurallarını diğer sosyal düzen kurallarından ayıran tek fark yaptırımının ne olmasıdır? Maddi olmasıdır. Diğerlerinin de yaptırımı olduğunu unutmayacağız sevgili arkadaşlarım. Şimdi maddi yaptırım türlerine geçeceğiz. Önemli de, ama maddi yaptırıma geçmeden önce manevi yaptırım, manevi yaptırım dedik de bunun ne olduğunu da bir söyleyelim. Ha hiç anlatmasam da yapılabilir, hiç endişelenmeyin. Örnek, aşağıdakilerden hangisi manevi yaptırım değildir? Bak hiç anlatmadım. A. Ayıplama, B. Küçük görme, C. Görgüsüz, D. Saygısız, E. Cebri icra. Bak çok net bir şekilde cebri icrayı çekersin. O zaman manevi yaptırım dediğimiz şey ayıplamadır, küçük görmedir, günahkar saymadır, ahirette cezalandırmadır. Bunlar manevi yaptırım. Ahlak, görgü, din ve örf ve adette karşıma çıkıyor. Ama ceza, cebri icra, iptal, tazminat, hükümsüzlük, bunlar ise nerede karşımıza çıkıyor? Hukuk kurallarına uymadığımızda maddi yaptırımda karşımıza çıkıyor. Şimdi bunlar için anahtar kelimeler nedir ne değildir bunları tek tek açacağız. Bu bizim için önemli. Ama şu dakikaya kadar e, öğrenip öğrenmediğinizi teyit etmek için sadece şunu söyleyeyim. Buradan kendinizi teyit edin. Bir, ben beş tane sosyal düzen kuralını ismen biliyor muyum?
Güzel. Bu kurallara uyulmadığında karşılaşılan tepkiye yaptırım dendiğini biliyor muyum? Güzel. Bütün kuralların yaptırımının olduğunu biliyorum. Evet. Hukukun ki maddi, diğerleri manevi, bunu biliyorum. Bir yerlerde şıklarda, öncüllerde görsem ayıplamadır, küçük görmedir, günahkar saymadır, manevi yaptırım olduğunu. Ceza, cebri icra, hükümsüzlük, tazminat ve iptalin ise maddi yaptırım olduğunu biliyor muyum? Evet, bu kadar basit. İlk videoydu. Hadi çok böyle yormayayım sizi. Bir sonraki videoda maddi yaptırım türlerini, bu beş tane maddi yaptırım türünü konuşuyor olacağız ve kaldığımız yerden tüm hızımızla, enerjimizle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.